Bugün en çok tercih edilen ve sevilen poğaçalardan dereotlu poğaçayı tarif ediyorum. Dereotlu poğaça için malzemelerim: iki yumurtam var, birinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı eritilmiş tereyağı, yarım su bardağı yoğurt, iki yemek kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir paket kabartma tozu, bir demet dereotu, içi için peynir, dört su bardağı da una ihtiyacımız var. Sıvı yağımı yoğurma kabıma alıyorum. Erittiğim tereyağını ekliyorum. Yoğurdu ve yumurtayı ekleyip biraz çırpıyorum. Tuz, şeker, kabartma tozu ekleyip biraz daha çırpıyorum. Sirkesini de ekliyorum. Önce iki su bardağı un ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Hamurum yoğunlaşınca bir bardak daha ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Dördüncü su bardağı unu ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşak bir hamur elde ettim. Son olarak dereotu ekleyip bir süre daha yoğuruyorum. Yoğurma işlemi bitti. Şimdi poğaçalarımın iç harcını ekleyerek şekil vermeye başlıyorum. Mandalina büyüklüğünde hamur alıp elimle düzleştiriyorum. Bir tatlı kaşığı kadar peynir ekleyip poğaça şekli veriyorum. Bu hamurla yaklaşık on dört adet poğaça elde ettim. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum.
İsteğe göre çörek otu veya susam tercih edebilirsiniz. Ben susam serpiştiriyorum. yüz seksen dereceli fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.